Evet, Küçük Boğaz Gölü'nde yavru bir yunus balığımız var şu an. Gördüğünüz gibi suda.
Nerede abi?
Ha burada burada. İnecek mi abi?
Dur dur dur. Boş ver.
Evet, bizim lakumun iskelesine doğru yanaştı.
İsmail karaya vuruyor valla.
Tamam indir.
Bak bak gitti gidecek hayvan.
Bir kovayla su getir Samet hemen.
Çabuk.
Ha, bizim havuza atalım en azından şey.
Şimdi gidiyoruz babam.
İsmail gel gel havuza at.
Gidiyoruz.
Havuzdan alırız.
Ah. Gel geldim.
Evet. <laughs> Havuza at hemen.
Kova gelsin hemen denize götürelim.
Evet.
Gel oğlum gel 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 gel. Ama çabuk olmamız lazım, ölür bu hayvan.
Bir de tek başına. İsmail şey mi arasan acaba?
Abi denize bırakacağız. Nereye bırakacağız?
Nasıl bırakacağım? Bak boğulacak o hayvan.
Çok alçak ya.
Gitmiş yani. Bak yan yan yatmaya başladı.
Bu bence evcil balık olmaz.
Yunus balığı olmaz, evet.
Kocaman.
Kocaman diyor.
Ama kocaman bir akvaryumda evcil balık olur bence.
İsmail.
Yunus'umuzu denize alıştırdık. Evet. Evet. Hadi bakalım. Bakalım. Evet. Ben yavaş yavaş Allah yüzmeye başlıyor.
Bizler restoranımızda müşterilerimize hizmet etmeye devam ederken arkadaşlarımız koşarak geldiler. Gölde yunus balığı olduğunu söylediler. Tabii bizde bir heyecan, bir merak oluştu. Koşarak geldik göle. Gerçekten de yunus balığı vardı. Karaya vurmuş, böyle biraz sersemlemişti.
Ee, kardeşim tabii düşünmeden hemen göle girdi. Yunus balığını aldı, denize getirdi. Tabii ki ayrıntıları kendisi daha iyi biliyor. Bu şekilde denizde buluşturduk Yunus balığımızı.
Personel bize bağırdığında abi gölde Yunus balığı vardı. Hatta e, açıkçası personele de e, Japon müşterilerimiz vardı o ara. Japon müşterilerimiz haber verdi. Hani balık falan diye Yunus olduğunu anlamadılar tabii de. Personel de abi Yunus'a benziyor dedi. Geldik hemen. Hemen şu karşıdaki sazlık bölgeden, zaten denizle boğazın şu an açık olduğu bölgeden göle giriyor. E, karşıda hayvan artık yer arıyor. Kendine çıkacak bir nokta arıyordu. Buraya bizim iskelenin altına doğru geldi. Hemen biz de buradan merdiveni indirdik aşağıya. İndim göle. Aldım, zaten Yunus bayağı bir sersemlemişti. Hani oksijensiz kalmıştı belli. Aldım hemen burada yine kendi havuzumuza attım. Bir on saniye bekledim, beklemedim. Ondan sonra da zaten baktım hayvan iyice sersemliyor oksijenden dolayı. Hemen aldım. iki yüz iki yüz elli metre kadar zaten deniz. Koşa koşa getirdim denize. Bıraktım. İlk etapta biraz hani e, hayvan kendine gelemedi. Biraz yuvarlandı falan, kendine gelemedi. Bir on dakika kadar da orada tekrar tuzlu suda biraz müdahale ettik diyelim. Ondan sonra kendine geldi hayvan. Öz yurduna gitmiş oldu yani. Hemen burada zaten aldım ya. Hemen oradan öyle bıraktım.
Sen merdiveni buradan atmışsın değil mi? O havuzu koyduğumuzda bayağı sersemlemişti ama.
Bayağı sersemlemişti oradan. Buraya attık zaten. O on saniye durmadı burada, biliyorum. Buradan aldık hemen şeye getirdik.
Evet. Yine Allah'tan varmış ama yani biz suya koyduk, bu da bir şey oldu.
Aynen öyle. Aynen öyle.